Higurashi Naku Koro ni, Japonca'da Ağustos böceklerinin çığlığı anlamına gelir. Bu anime serisi, korku, gerilim ve gizem türlerini içeren bir hikayeye sahiptir. Seri, Japonya'da küçük bir kasabada yaşayan bir grup genç insanın garip olaylar ve gizemlerle karşı karşıya kalmasını konu almaktadır. Serinin en dikkat çekici özelliği, hikayenin her bölümünde farklı bir alternatif zaman çizgisi ve sonuçları sunmasıdır. Bu da izleyicilere olayların gerçek doğasını anlamak için zekice düşünme ve ipuçlarını birleştirme fırsatı verir. Karakterlerin geçmişlerindeki karanlık sırlar ve karmaşık kişilikleri de serinin önemli bir parçasıdır. Bu karakterlerin gizemli hikayeleri, ana hikayenin sırlarını çözmeye yardımcı olur ve olayların sonucunu etkiler. Higurashi Naku Koro ni, korku ve gerilim unsurlarıyla doludur ve kanlı sahneler içerir. Ancak bu unsurların tümü karakterlerin gizemli ve karmaşık dünyasını daha iyi anlamak için gereklidir. Müzik ve ses efektleri de serinin atmosferini ve korkutucu doğasını yansıtmada çok etkilidir. Özellikle serinin açılış ve kapanış müzikleri unutulmazdır. Sonuç olarak Higurashi Naku Koro ni, karmaşık karakterleri, gizemli hikayesi ve unutulmaz müziği ile Japon anime tarihinde önemli bir yere sahip. Bu seriyi izlemek, sırlarla dolu bir dünyaya dalmanın heyecan verici bir yoludur.